Birlikte, birlikte Süper Ayı Kar Vadisi'ne gideceğiz.
Kar
Peri Hanım öyle istiyor. Bu arada onu zaten diğer bölümde bahsetmiştim. Şu an internetimize bak bakmamız gerek. Ama evet yapıyoruz. Şimdi sunucuya bağlanıyor.
Benim dünyama gidelim.
Senin dünyana geliyor. Senin dünyana geliyoruz Peri. Hemen Peri az önceki bölümdeki gibi. Şimdi Peri'nin dünyası dört yüz ay dört yüz dört yüz
yetmiş bir.
yetmiş bir. Sunucu partiye katılınıyor. Kaç hazır. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Durun bir dakika arkadaşlar. Sen yok ben geldim. Geldim. Evet. Geldim. Hadi bir tane. <laughs> Hadi kavga da böyle. Evet. Şimdi evet.
Ben bulacağım.
Bir maç yapalım, bir maç. Kar Vadisi dedik ya. Ben de maç diyorum ya. Tövbe. Allah. Uy, tablet düşecekti. Ama sadece kucağımdan, yani yere değil. Kardan adamı yıkacağım. Yıkamıyorum.
Orada kardan adam var bu arada. Oradakilerin hepsini hepsini yapmalıyım.
Biliyorum. Biliyorum. Şöyle. Dur.
Ben hepsini yaptım. Kardan adam tableti de yaptım.
Ben de yap. Evet, ben de buraya gidecektim. Anne. Anne.
Evet, şimdi geldik. Nereye gittin şimdi? Yine ya. Yine git. Ah, bütün Hey, ben çarpmadan gittim. Çok kolaydı.
Bir daha seni götüreyim biraz. Gel ki kutuya götür.
Biliyorum. Gördüm. Biliyorum. Gel gel gel.
Sen de, ben de kutu aç. Yanlış götürdüm.
Evet, yanlış götürdüm.
Aa, doğru götürmüşüm. Ah, onu mu yaptım?
Uy. Şimdi yapma ya. E bunu nasıl yapacağız? Böyle giden vardı.
Ne güzel. Yukarıda var.
Böyle şey geliyor. Böyle onu treni koyuyoruz. O bizi siyah bir yere götürüyor. O bizim o bize şey veriyor. Böyle ee, böyle bir kutu kutu var ve içinden de böyle,
Bu o değil ki. Mont mu? Mont mu? Benimki mi?
evet işte
Hayır, o değil bu. Bunu yapabilmek için onları yapmalıyız.
hepsini koy peri sonra başlatacağım.
Video durdu mu?
Hayır. Videoyu durdurmak yok burada. İki dakika. Dur. Bak. Açıldı. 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 Açıldı.
Burada kutu var ama bizde açık.
Açıldı. Açıldı.
Çünkü arkadaşlar ben de yüzde yüz yapacağım.
Açıldı. Açıldı. Daha senin sesin duymuyor ki. Böyle. Bu uzakta olan ve ince sesleri duymuyor. Durun buraya bir.
Beden şimdi sana evin üstündeki montu göstereceğim. Şimdi
Tamam. Hayır götür. Biliyorum. Gösterme. O yeri götür sadece.
ben ben
Hayır diyorum. Oraya gideceğim. Öyle.
Ha, ha o yeri mi? İşte benim, benim üstümdeki var ya. Benim üstümdeki o kasa veriyor.
Evet. Eski
O, o kasadaki o veriyor.
düşüyorum. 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 Allah ben düşürdüm. E nasıl gideceğiz?
Değil mi?
Al yap, al yap, al yap, yap, al yap.
<laughs> En zor yerde. Saat oldu. Ve yaptım. Oo, birazcık zormuş. Hayır, işte böyle. İyice tuttum. Şimdi burada var ya.
Ben bak ben biliyorum.
Hmm.
Karışamazsın bana, ben biliyorum. Hep sen yapmaya, ben yapmış olayım. Ben bir sen yapın.
E çünkü sen ben demişti. Bir daha şurada al.
Dur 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 dur. Sen neden bitirdin ya? Bak nasıl yapacağım şimdi.
Bir şey olmaz ya.
Ya peri yerleştir.
Düzelir. Ben alıp yerleştireyim mi?
Hayır.
O zaman ne olur? Ha, peki.
Ya bırak.
Yavaş yavaş.
Ya tamam bırak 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 ya.
Bıraktım ya.
Bırak ya.
Benim değilmiş, pardon.
Hadi güzel ya, güzel güzel. Kalk kalk kalk. Üstüne otur. Heh işte böyle.
Ben kutuyu alamam ki burada.
Sen kutuyu alamıyorum.
Onu
Ver bana şuraya getir, ben yerleştireceğim.
ben halledeyim.
Bırak bırak. Bırak bırak diyorum. Şöyle işte. Evet.
Bende açık olmayacak. Bende açık, tamam mı?
Tutluk başlık.
Kim?
Hayır. Mor değil ki değil.
O mor treni çiziyorum ben de. Kaç defa. Mor şurada aşağıda.
Yo demedim. Yosun sen kilitli sen.
Ben hemen sana yol açayım.
Nasıl? E Peri yok. Dur nerede şimdi? Ne yapıyorsun diyor.
Bir şeye bak.
Açtım.
Ay, ben video çekiyorum. Ee,
Böyle tutuyor.
bunu ben bunu yapamam.
Ben yapıyorum. Hatta ben daha çok. Anneciğim ben yaptım. Senin tabletinden yapayım mı?
Ay yapıyorum işte.
Şimdi evet öyle git. Devam et.
Tamam.
Yukarıda ne var?
Daha ben iki saattir gelmiyorum. Gelemiyorum ya. Atlayayım mı?
Atla.
Şöyle. Ok. Şimdi videomuz bu kadar olsun mu? Evet.
Daha var.
Bak şuradan, şuradan çıkayım. Sonra bitiyor. Bari biraz izle. Şöyle.
Kaç milyon izlenir ki? Bir milyon.
Evet. Ama bir tane değil, bir tane videom, bir, bir tane videom bir milyon ya.
Bir milyon.
Mil, bir mil, bin, bin sadece bin, bin.
Dur Aklıma fikir geldi.
Bir milyon bile değil. Bu kadardı videomuz. Hadi gel vedalaşalım.
Ben şuradan bir şey yapmaya çalışıyorum.
Hadi gel vedalaşalım.
Burada da
Şöyle gel. Arkadaşlar önceki videoyu da bunu yapmayı unuttuk. Çok özür dileriz. Ve bay bay.